Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tekrardan uzun zaman sonra Clash of Clans'a devam ediyorum. Biliyorsunuz ki çok uzun zamandır video çekmiyorum ve daha da önemlisi Clash of Clans videosu çekmiyorum. Ve bu yüzden de artık bir video çekmem gerekiyordu haliyle. Uzun süredir Clash of Clans videosu çekmediğim zamanlarda hesabımı gördüğünüz gibi bayağı geliştirdim. Belediye binası 12'ye çıktım. İnşaatçı üssünü de falan bayağı geliştirdim. Gördüğünüz gibi. Bugün birazcık bu hesapta oyun oynayacağım. Size hesabın son durumunu göstermeye çalışacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı ve alttan bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdi bakın. Belediye binası 12'ye geçtim. Çünkü en son çektiğim Clash of Clans videosunda belediye 11'deydim. Gördüğünüz gibi bayağı bir geliştirdim. Belediye binası 12'deki bazı binaları fullledim. Bomba kuleleridir, kara iksir deposudur, kartal topudur, cehennem kulesidir, belediye binasıdır. Bunlar full. Şu anda gördüğünüz gibi buradaki cehennem kulesini de fulllemeye gidiyor. Böyle. Belediye binası 11'e fullleyerek geçtim hemen hemen. Koruyucuyu fullledim. Kral da kraliçeyi de fullenmeye 5 seviye kala belediyeyi atlattım. Büyücü kulelerini fulllememiştim. Şimdi şu an onları basıyorum. Gördüğünüz gibi. İnşaatçılar şu an altın maden, iksir toplayıcı. Birazcık toplayıcılar da yükseltmeli. Bir de klan kalesini de basıyorum. Klan kalesi de önemli. Bir de belediye binası 10'dan kalan bazı duvarlarım kalmıştı. O duvarları da fullleyince artık belediye binası 10 da tamamen bitmiş olacak. Bu belediye binası da şimdi bazı savunma bir de bazı binaları toplayıcıları fullledikten sonrasında bütün tuzakları fulllemek istiyorum. Bakın bütün tuzaklara. Okçu, havan ve toplara bunları fullenmeye bir seviye kalmıştı. Bakın bunlar normalde 15. seviyeye çıkıyor belediye binası 11'de. Bunlar da 10. seviyeye çıkıyor. Bazı buradaki Tesla gibi veya bu cehennem kulesi gibi yeni gelen binalar var. Büyülü ögelerim böyle. Bayağı bir ögem var. Bayağı geliştirdim açıkçası. Liglerden de yararlandım. Şimdi hemen hızlıca savaşa başlayalım. Biliyorsunuz ki Cadılar Bayramı etkinliği gelmişti ve o etkinlikte şu yeni gelen lav balon askeri çok güzeldi. Ben onu da çok fazla 3 yıldız aldım. Bayağı güzeldi yani. Bu yüzden de tekrardan Şampiyon Ligi'ne kadar çıktım. Çünkü ben Şampiyon Ligi'ne çıkmıştım. Ama sonra oyunu oynamayınca geri düştüm. Bu da sıkıntı oldu tabii. Bu adama saldırabilirim mesela. Şuradaki patlatıcı sıkıntı. Onu da indiririz. Şu koruyucu 40 seviye.
Tamam. Bayağı bir hasar aldı. Şimdi şuradan da şöyle vurursak tamam. Bir de şuradaki hava savunmasını da indirirsek tamam. Şuradan saldıralım. Belediye binası zaten inşaattaymış. Şöyle yayalım balonlara. Elektrolar şu şekilde. Koruyucu buradan. Kral kraliçeyi de burada salıyorum. Burası öfke atmak için gerek yok yani. Burada zaten çok bir bina kalmadı. Keşke koruyucu şu tarafa gitseydi. Buraya bir öfke lazım. Kralın özelliğini etkinleştireyim. Şu belediye binasını da hızlıca indirin. Kralın içinden geçmiş diğer savunmalar. Elektrolarımın canı hala fazla. Kraliçe. Özellik. Oh, o elektro su gibi eridi. Hayır, koruyucu sattı olamaz. Koruyucu sattı yani, size şöyle söyleyeyim. Koruyucu yüzünden. Geç zaten üçleyemezdik ama olsun. Şimdi yüksek kupada olduğum için sonuç olarak ben bir belediye binası 12'ye göre güçsüz bir ordum var. Sonuç olarak askerlerin belediye binası 11 için iyi seviyede. Ve ben belediye binası 13'lerle bile savaşıyorum. Siz artık öyle düşünün. O yüzden belediye binası 13'lere saldırı yapacağım zaman Sinsi Goblin, Süper Barbar falan yaparak ganimet kasıyorum. Yıldız alıyorum. Şimdi iki tane cehennem kulesi inşaatta. Bu güzel bir şey. Bu güzel bir durum. Bir tane çoklu kalmış. O bile sıkıntı yapabilir. <clears throat> Şimdi şurada şu tarafa bakan patlatıcıyı indireyim. Galiba bir tane yıldırım boşa gitti. Kötü oldu bu. Evet, çok kötü oldu. Hiç iyi olmadı bu. Her neyse. Şurada şu şekilde saldırırsam. Kaya balonunu sal. Kral kraliçeyi buradan. Koruyucu çok elektronların peşinden gidiyor. Balonlar da hayatta kalamıyor. İşte işin sıkıntılı kısmı orada.
Şuraya bir öfke. Etkinleştir. Şu iki seyiri de indirirlerse güzel olur. Belediye binasını bir türlü indiremediler. Neyse, sorun değil. Şurada sıradaki orduyu eğitelim. Tamam. Şimdi amacım ne diye soracak olursanız, şu cehennem kulesi fullendikten sonra baskın madalyalarıyla ben duvar yüzükleri alıyorum. Duvar yüzükleri işe yarıyor. Zaten şu anda almışım gördüğünüz gibi. Bu sayede her haftada bir 15 tane duvar yüzüyle en az 15 tane duvar yükseltmesi yapıyorum. Bu da benim tabii ki yararım oluyor. Şimdi bakacak olursak kaç duvarımız kalmış? 25 diye hatırlıyorum. 25 duvar kalmıştı, evet. Yani bir ara çok ganimet biriktirirsem eğer o 10 tane duvarı da kendi paramla basar. Bu sayede duvarları bitiririm. Ondan sonra şuradaki Tesla'yı diğerleriyle eşit seviyeye getirmeye uğraşırım. Sonrasında şuradaki toplayıcıların hepsini, depoları falan bunları fulllemek istiyorum. Büyücü kuleleri, onları da fulllemeliyiz. Kahramanları zaten bir ara çok bastım. Belki şu kralla kraliçeyi 50. seviye yapmak için uğraşırım bir ara. Onu da yaparsak güzel olur. Şu kiralık yardımcı çok güzel bir şey. Ben çok kullandım bunu. Araştırmalarda falan. Yani şuradaki yükseltmelerin en az 4 tanesini kiralık yardımcı ile yaptım. Böyle çok elmasım vardı o ara. Zaten artık inşaatçılarım da olduğu için elmasa ihtiyacım yok. Tek seferde 2 tane araştırma çok önemli. Veya bazen de inşaatlar için kullandım. Ben kiralık yardımcıdan bayağı faydalandım yani söyleyeyim ama kullanmanız için 5 inşaatçınızın da olması gerek. Şimdi birazcık bakın, inşaatçı sürü gelişleri dev top 5. seviye oldu. Tabii en son çektiğim Clash of Clans videosunda inşaatçı üssüm ne haldeydi hatırlamıyorum. Şu an bir tane topu fulllemeye çalışıyorum. Ganimetlerim hiç yetmiyor. Otto'nun karakolunu da bayağı geliştirdim. Laboratuvarda bombacıyı fullledim. Şimdiki hedefim de devi fulllemek var. Bir tane savaş yapalım. <clears throat> Şimdi benim şöyle mükemmel bir taktiğim var. Daha öncesinde söylemiş miydim hatırlamıyorum ya önceki videolarımda. 3 bombacı 3 dev taktiği. Bakın bir noktadan dev bırakıyorsunuz. Onlar da şu bombacıları bir yerden bırakıyorsunuz. Yol açıyor bombacılar. Diğer dev burada taklık yaparken bunlar da içeri giriyor.
Bir yerde de temizlik için savaş makinesine bırakıyorsunuz. Bombacılar bir aradayken ortalığı yıkıyorlar. Çok tehlikeliler. Savaş makinesi de şu an temizliğe başladı ama biraz kötü bir yerde kaldı gibi. O barbar cidden hala ölmedi mi? Şimdi bu saldırı biraz kötü geçti çünkü adam güzel hazırlamış. İyi. En azından savaş makinesiyle ölene kadar iş yaptı. Ama o fırın görmesi iyiydi. Bakın bombacılar her şeye rağmen mükemmel iş yaptı. Mesela şurada devi kalkanını etkinleştirsem. Ya dev alırdı aslında bu ikisini. Alır. Alır da süre yetmez. Yani bakın her şeye rağmen yine aslında 3 yıldız. Çok 6 yıldız aldım ben bu ordu tekniğiyle. Çünkü savunmaları, eğer bombacıları savunmalar görmeyeceği bir yerden bırakırsanız ve sizin işinizi görecek bir yerden daha da etkili oluyor bombacılar. Ne anlamda yani? Her tarafı, duvarları da yıkıyor. Bir de savunmalara, önemsiz savunmaları da yok ediyor. Bayağı bir hasar veriyor. Devler daha etkili oluyor. Uzun süre dayanıyorlar ve daha fazla bina yok ediliyor. Savaş makinesi de bir yerden sağdan veya soldan temizlik yapıyor. O zamana kadar da elektrikli çekici şarj oluyor. Bu sayede çok daha etkili oluyor. Evet, süre yetmedi gördüğünüz gibi. Yani savaş makinesi olsa bence yeterdi de. Sorun değil. Şimdi bir tane daha savaş yapalım. Videoda da hep karşıma zor adam geleceği tuttu. Tam şuradan bırakıyorsunuz. Böyle bakın okçu kulesi de gitti. Şimdi ben şurada devi kalkanını etkinleştirdiğimde Omega Tesla da gidecek. Gördüğünüz gibi. Şuradan da mesela bu devi bıraksam. Sonra bunun kalkanını etkinleştirsem. Gördüğünüz gibi. Tabii çoklu havanın bombacıları görmemesi de çok önemli bir. Çift top da gitti. Bir yandan da o duvarı kırdılar. Yani bayağı iş yaptı bombacılar. Şimdi o eziciyi de ezicilere karşı bayağı iş yapıyorlar. Ama bombacıların ayrılması işte şu anki gibi kötü oluyor. Bombacıların her zaman bir arada durması çok önemli. Evet, böyle olunca birisi vurduğunda hepsi hasar alıyor ama çok daha etkili çalışıyorlar, emin olun. Yani o söylediğim etken hiçbir etkisi olmuyor. Bakın gördüğünüz gibi savaş makinesi şarj olmuş. Şimdi sektiriyor şimdi 15. seviyeden itibaren ikinci seviyesi ve 3. seviyesi, o yüzden çok etkili oluyor.
Bakın gördüğünüz gibi daha savaş makinesine bir türlü ihtiyacımız olmadı. Böyle. Bayağı etkili yani anlayacağınız. Şimdi burada yapacağımız şey, eğer bombacılarınız hayattaysa hemen buradan bir dev alıyorsunuz. Ve tekrardan savaşa geçiyorsunuz. Bakın bombacılarım sıfır hasarla çıktı savaştan. Sanki hiç girmemişler gibi. Bir de savaşın başlangıcında bombacılar falan savaş makinesi özellikleriyle çıkıyor. Mesela arkadan da savaş makinesine bıraksam şarj olacak. Sonra buradaki devin arkasından da şu devin kalkanını etkinleştiriyorum. Diğer devin de kalkanını etkinleştiriyorum. Çift top gitti. Tesla da gidecek oradan. Savaş makinesi şarj olana kadar eğer hiçbir sorun çıkmazsa mükemmel olur. Mesela şimdi gördüğünüz gibi bayağı bir içinden geçti oranın. Şimdi şov zamanı. Aslında orada şey çıkmaz, denk gelmeseydi olurdu. Güzel olurdu. Şuradan şu şifa kulübesi de sektiği için sıkıntı oldu. Ama bombacılar hala kurtarabilir maçı. Bir ihtimal. Yok. Yani normalde hep 6 yıldız alırdım ben, bakın. Şimdi saldırı gününe gelin, bakın. Ne kadar çok %200 var gördüğünüz gibi. Ancak benim düzenimin dezavantajı bana çok fazla 6 yıldız atıyorlar. Gördüğünüz gibi 2 tane 6 yıldız. Düzenim mi kötü yoksa savunmalarım mı güçsüz emin değil. Savunmalarım güçsüz değil. Bayağı geliştirdim ben çünkü. Şimdi şurada bombacıları bıraksam. Şimdi o bombacı ölmemeli. O yüzden yaptım böyle bir şey. Aptal bombacılar bir türlü denk getiremediği için. Şuradan 2 numaranın kalkanını etkinleştir. Savaş makinesinin özelliğine bas. Hayır, diğer bombacı ölmüş bile. Yanlışlıkla devin kalkanını etkinleştirdim. Artık biri şu topu indirebilir mi? Savaş makinesi full canla bir sonraki savaşa geçerse çok etkili oluyor. O devler ölmesin artık. Bombacılar halay çekiyor arka tarafta. Bir de daha da kötüsü canı az olan deve vuruyor.
Gördüğünüz gibi. Yani süre inşaatçı süre bence daha fazla süre getirmeliler. Çünkü göz açıp kapayıncaya kadar bitiyor süre. Saldırılar güçlenebilecek saldırılar. 6 yıldız alabileceğimiz saldırılar yapıyoruz ama etkisi olmuyor. Mesela bu adam ikinci aşamayı da çok güçlü yapmış. İşte böyle olunca sıkıntı oluyor. Ve bombacılarından birisi gördüğünüz gibi ölü. İki bombacı etkili olmuyor yani aşırı. Onu söyleyeyim. Şimdi devi kullanmak zorundayız. Bazen ejderha kullandığım zamanlar da oluyor. Şimdi ben bombacıları şu noktadan bırakırsam şuradan gelirse bunlar da ve sonra şunun kalkanını etkinleştirip tamam. Arkasından da bunları bırakırsak oradan temizlik yaparlar. Üf, 3 savunma aynı anda hedef aldı. Şuradan güzel bir yol açtık. Evet, hem oradan hem oradan. Tamam. Şu cızırtıları da indir. Bombacıları kaybettik. Devleri de kaybettik. Tek geriye savaş makinesi kaldı. Eğer o barbar ölmeden etkinleşirse gücü yazık olur. Gördüğünüz gibi bayağı iş yaptı yine. Ben ordumdan memnunum açıkçası. Çünkü bayağı güçlü. Bayağı güçlü. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince Clash of Clans videosu atmaya ve diğer oyunlardan da video çekmeye devam edeceğim. Daha fazla bu tarz videolara gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı ve alttan bildirim zilini açmayı unutmayın ve hoşça kalın.